Bir tık ilerisine gidebiliriz kardeşim.
Tamam.
Verdiği alana bak, ortaya geldik ya, nereye verdiniz? Gerçi aynı evlenmiş. Arkamıza drop düştü.
Drop attı.
Yunus arabayla git kardeşim drop'a, ben seni
Hadi seni mi kıracağım ya? Araba geldi drop'a.
Tamam. Drop düştü.
Lan nasıl düştüler onlar oraya ya?
Arkadaşları yerde onlar.
Orada bir nak daha var. Naz var.
İki nak mı var orada?
Aha.
Aa,
Kaldırmadıysa eğer şu kutunun arkasında bir tane daha var. Lan 8x
o
Biri sıkıyor bana.
SR ne güzel gidiyor.
kadar sürede kaldıramamıştır canım herhalde.
Biri yardımcı.
Koşuyor arkadaşına galiba.
Haydi lan.
Benim kim çaldı? Kendine ESL tabii ki. <laughs>
Olsun sana geldi.
Ben asist aldım.
Dedi şurada bir yerdeydi.
Orada orada gördüm, yine baş kaldırdı, bir şeyler yaptı demin.
Ha, bak biri bana sıkıyor. Yine bir asist geldi.
Şurada. İşaretimden pikletti demin ama.
Alan vurmuyor.
Orada.
Orada. Kaçıyor.
Sağ sol.
Ha, orada.
Yedi de kask kurtardı.
Alan vuracak ona.
Yok yok, alan kalıyor orada tam.
Yani kask kurtardı o yatsın kalksın. Hafif sol yapmış.
Hala bana sıkıyor.
Şurada. Koşuyor.
Kayada. Bekle sana bekle.
Ya şaka gibisin oyun ya.
Ay bunu şey yaparken arkadan başkası gelecek ha.
Çok drop yiyorum ya.
Burada.
Haydi. Nasıl kaçıyor ya?
Headshot var. Headshot'ı var. Bir tane body yedi. 3 seviye kaskı kurtardı herifi. 5 shot.
İki kere üst seviye kask. Bir tane daha yerse kaskı patlayacak bu arada. Yapmış kim kalmadı? Yedi bir tane daha.
Tamam.
Bak abi ben de vuruyorum da sana nasıl bir şey olmuyor ya?
Alan vuracak galiba.
Adam bak benim giden cana bak, adam hala bana pikliyor ya. Ben KNT vuruyorum, o SNT vuruyor bir daha. Bak yine.
Alan vuracak.
Yok abi ya, KNT'ler SNT'den daha az vuruyor artık ya. Kaskım gitti anasını satayım. Onun kaskı gitmiyor ama. Bizimki gidiyor.
Tam alan vuruyor ona.
Alan vuruyor onu.
O kayanın arkasından çukura girdi bence. Görmedim de hani tahmin ediyorum.
O. Lan iki tane şerefsiz ya.
Düşmüyor ya, düşmüyor.
Alana düşen var mı?
Kafama bir kask alayım da şuradan.
Yok. Buradan gidiyor. Gidiyor.
Gördüm koşuyor.
Helal be. O bulunduğum binada 7.62 var mı kardeşim?
Vardı, ben aldım kardeşim.
Tamam.
Bir alan güzel verdi ya.
Zaten drop'u buraya attı ya, ben orada çok İlk eseri çok beğendim bu arada. Gidiyor. Neredeymiş?
Olabilir.
Gerçi yeni şu an belki. Kardeşim şurada bir tane şey var.
Tamam, buldum biraz ama lazımsa sen alabilirsin.
Aldım aldım ben.
Evet.
Ben oldu. Nerede? Nereden? Abi 3 tane de şerefsiz.
Oh oh oh. Oha. Oha. Lan.
Güçlü sen Bülent'i kaldır.
Geldim.
Abi o mesafeden o kadar seri sıkamazsın ya. Bokunu çıkardılar artık ya.
Daha sağda bir yerde.
Abi ya. Kardeşim içeri girdi.
Güçlü kendini koru. Öldür kendini.
Yaklaşmışlar bize. Bülent abi sonra dikkat et.
7. Oyun alana düştü galiba o. Gel. O. Burası var.
Oyun alanına düşmemiş.
Orada mı hala?
He.
Öldü.
Çok iyi. Asist geldi.
Takım ha burası.
Ha, benim mermi almam lazım.
Biri koşuyor bize. Şu kayada. Bunda biri darlıyor arkasından ama.
Bunlar alandan dolayı. Bir kişi orada var zaten de.
Şu an geliyor bak.
Düştü biri. Ağaç da yedi. Kaya düştü.
Adamları görmüyorum bile, biliyor musun?
Şuradalar Bülent abi.
Ha, bunlar birbirine gidecek şu sağ tarafa da.
Kayaya gitti kaldırmaya.
Bu tarafa dikkat edin de şuradan adam gelecek. Tamam.
Tamam, o öldü.
Bu taraf kaldı. Bu taraf şurada. Tam sarının oradaki. Çok can basar.
1-7 sisin arkası.
Düştü.
Şurası. Tamam. Öbürlerini göremiyorum şu an. Benim işaretim düştü değil mi kardeşim?
Aha. Öldü benimki. Kişi kaldı. Bir kişi kaldı.
Şurada ya. Şurada.
Aynen. Alana doğru da gidin de. Tam bakıyor. Ala
Açıldı, biraz daha sola açılmış.
Yukarı çıktı.
Ya gecikme ya. Adamda bir şey yok da gecikme var.
Kişi kaldı zaten.
Çıkmadan mermi yiyorum çünkü.
Ha koşuyor. Ağaçta. Açılıyor. Şuraya. Bir yedi. Kayada. Bunda.
Çok iyi kardeşim.
Dersiniz. Dansa geliyor musunuz? <laughs>
Yani.
Eselam mükemmeldi ya. Her vurdum gitti ha.
Selam. Ben bu dansı neden yedim?
Çok yakın olmamaya çalıştım. Evet. Kornaya basması güzel ya.
Yani.
Az desene bayıldım. Her attım gitti herif.